Merhaba değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda TESAM Yayınlar Direktörü Ferzan Taşpınar var. Bugün aslında konuşacağımız çok şey var. Tarihi dizileri, filmleri, bunların yumuşak güç unsuru olarak kullanılmasını, Hollywood'u, Bollywood'u, Kore sinemasını ve daha nicelerini bugün aslında konuşacağız. Evet Ferzan, hazırsan ilk sorumla başlıyorum.
Hazırım.
Ben şahsen çok fazla Türk yapımı dizi izleyebilen bir insan değilim. Ama mesela şu an hem Türkiye'de hem de yurt dışında gayet izlenen ve seyirci kitlesi olan tarihi dizilerimiz de var. Diğer Türk yapımı dizileri ben kenarda tutuyorum ama bu tarihi diziler üzerine biraz odaklanalım. Son dönem yeni tarih dizilerine örnek verebiliriz. Yani Türklerin o dönemki kıyafetleriyle aslında alakası olmadığı yönünde eleştiriler geliyor. Sadece kıyafet de değil, o dönemin ruhunu da yansıtmadığını düşünenler var.
Ya da coğrafyayı, evet.
Ya da coğrafyayı yansıtmadığını düşünenler var. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yani gerçekliği olduğu gibi aktarmalılar mı yoksa kurgu işin içine katılınca daha mı iyi oluyor? Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Fikirlerini merak ediyorum.
Tarih bu son Türkiye'de son 20 yılda, özellikle son 10 yılda tarihi dizi ve filmlerin önemi arttı. Bu furya ilk başta Muhteşem Yüzyıl'la başladı. Muhteşem Yüzyıl'da tabii şu mantık yok. Toplumu bilinçlendirelim, bir kotaya, bir seviyeye getirelim mantığı yoktu. Ya da biz gerçek tarihimizi aktaralım, böyle bir mantık yoktu. Muhteşem Yüzyıl'da mantığı tamamen reyting kaygısı vardı.
Çok eleştirildi.
O reyting kaygısı olduğu için doğal olarak tarihi önceleyelim, geçmişte şunlar yaşanmış, bunu önceleyelim diye bir kaygıları yoktu. Ha yine de elbette kaynaklara uygun bir şekilde birçok sahnesini görebiliyorsunuz. Mesela şey örneği verebilirim size. O dönem elçi gelmiş, Kanuni'nin huzuruna çık. Bunu da seyahatnamesinde belirt. O huzuruna çıkma esnasında yaşadıkları, nasıl muamele gör, hepsini seyahatnamesinde ya da anılarında yazmış. Dizi de bunu birebir çekmiş aynı şekilde. Yani hiçbir yorum katmaksızın olduğu gibi çek. Ondan sonra savaş sahnelerinde olsun. Bunlar bazı noktaları birebir almış. Ama mesele şu ki siz o reyting kaygısı olduğu için toplum izleyecek mi bu, ne kadar izleyecek, onun kaygısı olduğu için genellikle işte harem sahnelerine odaklanıyor ya da entrika sahnelerine odaklanıyor.
Entrikalar.
İşte Hürrem Sultan'a odaklanılıyor vesaire. O sebepten dolayı da tarihi gerçeklikten sapıtmış olabilir. Zaten yapımcıların şu kaygısı yok yani. Ben ne kadar reyting, ne kadar para kazanırım. Mantığı bu. O sebepten dolayı böyle bir durum söz konusu. Dirilişe baktığımızda, Diriliş Ertuğrul'a bak. Normalde Ertuğrul Gazi ile alakalı 200 sayfa yazı anca bulunur. Tabii yapımcı veya senarist buna uygun daha rahat senaryo yazabiliyor. O dönemin gerçekliğine uygun olduğunu düşündüğü şekilde ya da kendi tarihi anlayışı çerçevesinde bir şeyler yazabiliyor. Biz dizi ve filmleri bir belgesel mantığıyla düşünmememiz lazım. Belgesel mantığında ne? Olduğu gibi tarihi verir. Yani bir kaynağı önceler ya da kaynakları önceler. Bu bağlamda olduğu gibi yansıtır. TRT belgeselde Savaşın Efsaneleri var. Yani adamlar olduğu gibi yansıtıyor.
Çok güzel ya.
O sahneyi alıyor, olduğu gibi yansıtıyor mesela. Ama son çıkan Fatih dizisi olabilir ya da Selahattin dizisi çıkıyor.
Selahattin dizisiyle alakalı eleştiri gördüm. Özellikle kıyafet. Bunu sadece Selahattin dizisi için söylemiyorum.
Hı hı.
Yani tamam, gerçekliği tamamıyla Yansıtmıyor olabilirler diziler ya da filmler.
Evet.
O dönemin kıyafetlerini en azından yansıtsalar güzel olmaz mı?
Aslında az çok yansıtıyor. Oranı belki %50, %40'tır, o ayrı mesele. Ama çok ciddi bir şekilde yansıtmadığı durumlar olabilir. Alparslan dizisinde olması lazım. Bir Kabe sahnesi var. Alparslan hayatı boyunca hiç Kabe'ye gitmemiş. Böyle bir sahne çekiyorlar. İşte normalde gitmemiş ama onu rüyasında gittiğinde vesaire böyle bir yorumlama yapıyorlar daha sonrasında. Ya da ona göre bir senaryo hazırlıyorlar. Yani burada maksat belgeselse tamam, onun belli bir tarihi gerçekliği var. Çünkü kaynağı önce. Ama dizi filmse burada yani bir belgesel mantığıyla düşünmemem lazım. Yani biz buradan işte bu uygunmuş değilmiş değil. Orada bir mesaj vardır. Dizinin kendi mesajı vardır. Bunu verebiliyor mu? Ona bakmamız lazım.
Tarihi dizilerin denmesi, yani bu bize ne gibi bir fayda sağlayabilir?
Yani bu şöyle ki son 10 yılda acayip sükse yaptı. Muhteşem Yüzyıl'dan hep alıyoruz ama işte Kurtlar Vadisi, o 2000'li yılların başlarında çekilen Kurtlar Vadisi olsun. O da çok ihraç edildi.
Çok izlendi değil mi?
Hala çok izlen, Türkiye'de zaten izlendi. Yurt dışında da izlenmeye devam ediyor. Özellikle işte o 2010 sonrasında Muhteşem Yüzyıl ve sonrasında dizilerimiz ihraç edilmeye başladı. Orta Doğu'da, Afrika'nın kuzeyinde, Güney Avrupa ülkelerinde, Güney Amerika'da, Pakistan, Afganistan bölgesi bizim dizilerimiz acayip izlenmeye başladı. Hatta oyuncularımız bu bölgede reklam filmlerinde oynamaya başladı. Bu da neye sebebiyet veriyor? O ülkelerde Türkiye sempatizanlığı oluşmasının neden oluyor.
O zaman diziler ve filmler bizim için yumuşak güç oluyor.
Tabii yumuşak güç unsuru bunlar. Asıl hedef şudur. Siz farklı toplumlara sirayet ederken askeri unsurlar gibi, ekonomik unsurlar gibi unsurları kullanmazsın. Yumuşak güç unsurlarını kullanırsın. Dizi ve filmler buna dahil, eğitim buna dahil. Amerika fast food türünü dünyaya yaydı. Bu bir yumuşak güç unsurudur. Bu neye sebebiyet veriyor biliyor musun? Şöyle örnek vereyim. Amerika 2000'li yıllarda Irak'a girdi. Irak'ı dönüştürmeye çalıştı. Bunu yapamadı. Vietnam'a girdi, bunu yapamadı. Bunu yapamaması nedeni o sert unsurlarla yapınca toplumu dönüştüremiyorsun. Ama Japonya'ya da atom bombası attı. Peki o Japonya'da nasıl bir Amerika'ya karşı olumlu bir dönüş olur? Örnek veriyorum Vietnam'da veya Irak. Çünkü orada yumuşak güç unsurunun biz tesirini görüyor. Bu sadece Japonya örneğinde değil, yani Türkiye örneğinde de bunu görebiliyor. Yani toplumda elbette ki bariz bir Amerikan sempatizanlığı yok ama Amerika'ya karşı ılımlı bir yaklaşım var.
Evet.
Apple ürünlerinin kullanılması.
Ya Apple inanılmaz.
<laughs> Bu tarz güçlü ülkelerin diyelim, büyük ülkelerin malları bir şekilde girebiliyor. Bunun kapısını aslında bu yumuşak güç unsurları. Türkiye belki o Orta Doğu'da bozulan imajını zamanında ya da dünya satım halinde bozulan imajını benim o dizi ve filmlerde sağladı yani.
Hollywood'un da bunda çok etkisi var. Mesela Soğuk Savaş döneminde yapılan filmler, Amerikan filmlerinde kötü adamlar hep Rus.
Hı hı.
Amerikalılar güçlü karakterler oluyorken karşılarındaki düşmanlar hep güçsüz, son anda hep yenilen, ne kadir kıymet bilmeyen karakterler oluyor.
<clears throat>
Buna stereotipleştirme. Aslında bunun çok güzel bir örneğini şu anda da görüyoruz.
Evet.
Mutlaka medyada da var bu. Mesela Black Mirror diye bir dizi var. Duymuşsundur mutlaka.
Ya, evet.
Netflix'in bir dizisi. Orada bir bölümde askerlerin beyinlerine bir çip takılmış ve öldürdükleri düşmanları insan olarak görmemelerini sağlıyorlar bir şekilde. Onlar insan öldürdüğünü de bilmiyorlar. Böcek ve yaratık öldürdüklerini düşünüyorlar.
Çünkü karşılarındaki insanı böcek olarak görüyorlar. İnsan olarak görmüyorlar. O yüzden de öldürdükleri zaman canları yanmıyor. Ya da vicdani yükümlülük altına girmiyorlar. Bunu bir nebze Hollywood üzerinden Amerika zaten çok uzun zamandır yapıyordu. İzlediğimiz o filmlerde, dizilerde Amerika'nın düşmanı kimse, düşman da filmlerde hep o oluyordu. Problemi çözücüsü Amerikalılar ama problemi yaratanlar o zaman Amerika'nın düşmanı kimse o oluyordu.
Hollywood'u kullanarak zaten kimi düşman göstermek istiyorsa ona göre bir kurgu oluşturuyor ve onu sunuyor. Bunu bizimkiler de keşfetti. O sebepten dolayı da yani dizilerini daha çok arttırarak, destek vererek yani hem çevre ülkelerin izlenmesini daha da arttırmaya yönelik çalışmalar yaptı. Bunun da meyveleri alındı. Dünyada biz şu anda dizi ihracının 3. sıradayız. Amerika ve İngiltere'den sonra 3. sıradayız. Tabii kalitesi daha da artıyor da bir soru işareti aslında. Diğer ülkelere ihracı anlamında bir kaliteye sahip o anlamda. Diğer ülkeler alıyor, satın alıyorlar. Kendi ülkelerine göre düzenliyorlar, revize ediyorlar. Son 10 yılda, 15 yılda bunu gördük. Yani hatta bizim ülkemizde izlenmeyen diziler orada izlendi yani. Böyle şeyler oldu. Orta Doğu'ya gidiyorsunuz ya da Afrika'da bir ülkeye gidiyorsunuz. İnsanlar Türkçe kelimelerle size hitap ediyor. Türkçe konuşmaya çalışıyor. Ve bunu dizilerden, filmlerden ve şarkılardan öğrendiğini söylüyorlar. Siz bunu ancak sanatla ve edebiyatla başarabilirsiniz. Hatta size şöyle söyleyeyim bununla ilgili. Herhangi bir devlet adamı ya da herhangi bir insan dese ki uyuşturucuya hayır, uyuşturucuyu bırakın ya da sigara kullanmayın dese kaç insan bunu kale alacak? Ama bir sanatçı, bir sporcu sahneye çıktığında, bunu söylediğinde birçok insan bundan etkileniyor.
Futbolcu demişken aklıma da geldi. Mesela son dönem çok güncel bir örnek Icardi'nin saçı.
Evet.
Asla, yani asla erkeklerin saçını pembeye boyatmayacağını biliyorum. Ama <laughs> Icardi'nin saçı çok popüler şu an ve herkesin saçı pembe.
<laughs>
Çok garibime gidiyor. Bu tam bir yumuşak güç örneği gerçekten.
Evet.
Yani mikro yumuşak güç örneği bence.
Tabii o mikro anlam. Orada doğrudan sen bilinçaltına onu koyuyorsun. Dizi ve filmler üzerinden kendi düşüncesini etmek istiyorsa bunu kullanıyor araç olarak. Bir dönem bunu Amerika kullandı. Hollywood'u kullandı. İşte ideal bir Amerika. Amerika dünyanın kurtarıcısı, dünyanın jandarması.
Evet. Armageddon diye bir film var. Duymuşsundur.
Meşhur yani zaten.
Evet, yani bilinen bir film aslında da.
Hı hı.
Ben de bu arada böyle film referansları vermeyi seviyorum. Aklıma gelen filmleri ben sıralıyorum. Armageddon filminde dünyaya yönelen bir asteroid var ve dünyayı yok edecek. Dünyadaki bilim adamları sadece Amerika'da olduğu için <laughs> ne yapsak ne yapsak bu moda giriyorlar. Amerikalılar diyor ki nükleer bomba atalım, şey yapalım. Nükleer menzili yakın değil vesaire. Böyle, Amerika'daki bilim adamları da buna bir çare bulamayınca diyorlar ki bunu kim çözer? İşte bir sondajcı var. Dünyanın en iyisi Amerika'da.
Amerika'da.
Dünyanın en iyi sondajcısı var. Petrol sondajcısı. Çok başarılı, çok tecrübeli bir adam. Diyorlar bunu alıyorlar. Bir ekip kur sen kendine. Alıyorlar bunları, gönderiyorlar uzay mekiğiyle asteroide. Bunlar asteroid delik açıyor. Nükleer bombayı yerleştiriyor. Ondan sonra bunlar da geri dönüyorlar ama işte bu sondajcımız işte kendisini feda ediyor falan orada. Ölüyor.
Tabii ki dünya kurtulmuş oluyor.
Sonuç olarak bakıyoruz ki yani kullanılıyor bunlar. Sanatı, edebiyatı, dizi ve filmleri kullanıyor.
Kore de güzel bir örnek mesela.
Evet. Kore dizi ve filmleri dünyada bayağı yaygınlaştı.
Evet, kültür politikaları var hatta buna. Yani K-pop ya da Kore dizileri, Kore filmleri fazla yaygın değil fazla gördüğüm kadarıyla ama dizi ve diziler özellikle müzikleri inanılmaz derecede dünyayı hakimiyeti altına almıştı.
Diziler, evet.
Ha, şu aralar biraz geçmiş dönemlere nazaran bir tık daha böyle bir softlaştı.
Hı hı.
<laughs> Sadece ülkemizde de değil, bütün dünyada böyleydi. Kore kültürüne artık kapı açılmış oldu. Öncesinde mesela Türkiye'de Korece kursu, Kore yemekleri satan yerler, restoranlar, kafeler çok fazla yoktu. Ama bu dalgayla beraber Türkiye'de de dünyada olduğu gibi inanılmaz bir sektör doğmuş oldu. Türkiye'de de aslında birçok dizi Kore yapımı dizilerin uyarlaması haline geldi. İnsanların ön yargılarını kırmakta başarılı olup olmadığı tartışılır ama Bollywood da mesela bize o mesajların nasıl verileceğini gösterdi. Bazı filmler var ki mesela Bollywood'da sevgiyi, hoşgörüyü, milli duyguları harekete geçirmeye üzerine yapılan filmler var. Bunlar da çok etkili oldu. Bu unsurların Türkiye'de ne kadar yer aldığı, yer bulabildiği biraz tartışılabilir bir konu.
Yani bu Hint dizileri bizim Hint toplumuyla alakalı olumsuz düşüncelerimizi bir nebze azaltmış olabilir yani.
Olabilir, evet.
Ona.
Bunun için bilimsel bir çalışma yapılabilir tabii.
Anket çalışma. Tabii anket çalışmaları yapılabilir yani. Toparlayacak olursak devletler dünya üzerinde yani hem dış politikalarında hem iç politikalarında meşruiyetini sağlamak, popülaritesini arttırmak adına sert veya yumuşak güç unsurlarını kullanabilir. Dizi ve film gibi uygulamalar yumuşak güç unsuru dahilindedir. Devletler dizi ve filmleri kullanarak hem kendi iç dinamizmini zinde tutmak ister hem de dış politikasında dünya genelinde popülaritesini arttırmak ister. Bunun da nedenini siz eğer dünyada sözü geçen bir ülke olursanız o zaman daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Ekonomik anlamda gelişebiliyorsunuz, söz sahibi olabiliyorsunuz. Eğer bu olmazsa bu sefer siz söz sahibi olamıyorsunuz. Uygulamanız, hareket alanınız çok kısıtlanıyor. Yani en basitinden bir devlet bağımsız olmadığında neler yaşandığını görüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ferzan değerli bilgilerin için.
Hı.
Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Rica ederim. Programımızı kapatırken ufak da bir hatırlatma yapmış olayım. Değerli izleyenler, siz de bu gibi içeriklerin artmasını ve devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, o küçük çanı açmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer yorumlarınız varsa yorumlar bölümünde buluşalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kestik.